Fuar Günlüğü programından herkese merhabalar. Bugün 4. Kepez Kitap Fuarı'nın 9. günündeyiz. Tıklım tıklım bir kalabalık var. Biz de buraya gelenlerle, kitap severlerle röportajımızı yapacağız. Ama daha da ne var derseniz eğer, yazarlar geldi. Birçok ünlü yazar burada. İmza günleri oluyor. Söyleşiler var Düden Salonu'nda, Mavi Salon'da, Mimar Sinan Kongre Merkezi'nde dediğimiz gibi. Eğer siz de bir kitap severseniz bu fuara bekliyoruz.
Sayın Belediye Başkanımızın daveti üzerine 4. Kepez Kitap Fuarı'nı ziyaret etmekten büyük mutluluk duymaktayım. Gerçekten buradaki geniş katılımı, ilgiyi ve gerçekten çok zengin yayınları gördükten sonra bir kez daha Türkiye Cumhuriyeti ile Antalya'mızla, insanlarımızla, gençlerimizle, okurlarımızla, yazarlarımızla gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Böyle bir yazım zenginliği her ülkeye nasip olmaz. Dolayısıyla Antalya'mıza, Kepez'imize böyle bir fuarın düzenlenmiş olması, 9. gününde hala da böyle bir kalabalık, böyle bir ilgi ve merak gerçekten geleceğimiz açısından umut vericidir. Dolayısıyla Sayın Belediye Başkanımızı, bu fuarı düzenleyenleri, katılanları, yazarlarımızı, gençlerimizi, burada bu işin başarısına imza koyanları yürekten kutlamak istiyorum. Önemli olan tabii ki maneviyatıyla, geleneğiyle, tarihimizle, geçmişimizle, kültürümüzle bu ülkeye sahip çıkmak. Türkiye Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs Türk halkının ana vatanıdır. Bizlerin de ata toprağı burasıdır. Buradan zamanında Kıbrıs'a gidip yerleşmiş ve Kıbrıs'ta da tabii ki mücadelemizde her zaman Türkiye'nin kendi başarılarıyla, Türkiye'nin kendi gelişmeleriyle olayları yakından izlemiş ve ona göre kendi gençlerimizi, kendi insanlarımızı da eğitmek ve yetiştirmek elbette kendi yerel kültürümüz ama aynı zamanda Türkiye'nin başarıları, Türkiye'nin her türlü gerek siyaseti, gerek kültürü, gerek yazım ve haliyle bütün bu bilimsel çağımızda da bu çağdaşlığı yakalamak adına Bütün bu yayınlar bizim gençlerimize, bizim öğrencilerimize de kaynak olmuş durmaktadır. Dolayısıyla Türkiye'ye başarılar dilerken gerek Antalya Diplomasi Forumu'nda olduğu gibi diplomasi alanındaki başarıları her türlü dünyanın içinde bulunduğu koşullarda daha güçlü bir Türkiye Cumhuriyeti için daha fazla çağdaşlık adına bilimsel temelde yapılan bütün çalışmaları takdir ettiğimi belirtmek istiyorum. Ama gerçekten bugün burada büyük bir ilham aldım. Çünkü bu kadar geniş bir yelpazede edebiyat, kültür, bilimsel çalışmalar TÜBİTAK'ından tutunuz da Türk Tarih Kurumu'nun yayınlarına kadar geniş bir yelpazede binlerce yayının Türk gençliğine armağan edildiğini görüyorum. Ve sürekli olarak bu kaynak akışının gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği bakımından ve haliyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geleceği bakımından milletimizin büyük bir zenginliği, büyük gücüdür diye değerlendiriyorum. Sayın Belediye Başkanımızı bir kez daha kutluyorum. Bir kez daha bu başarıda emeği geçenleri yürekten kutluyorum.
Efendim ayaklarınıza sağlık. Değer kattınız fuarımıza. Varlığınız bizim için çok kıymetliydi. Bu fuarı ziyaret etmeniz çok kıymetliydi. Ayaklarınıza sağlık diyoruz. Sevgilerimizi, saygılarımızı arz ediyoruz sizlere. Ve inşallah bundan sonra da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Türkiye arasında da kitap, kütüphanelerle ilgili çok önemli projeleri de Akdeniz Belediyeler Birliği olarak, Türkiye Belediyeler Birliği olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla gerçekleştireceğiz. Kıbrıs'ta da okuma ve kitap sevgisiyle alakalı çok önemli güzelliklere hazırlanıyoruz. En büyük desteğimiz de sizin bize gösterdiğiniz teveccüh ve ilgi. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs'a ve Kıbrıs'taki gençlerimizin okumalarını öğrenmelerine yönelik gösterdiği ilgi ve alaka. Kardeş belediyemiz Beyarmudu'yla inşallah güzel bir kütüphane projesine de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın direktifleriyle başlıyoruz. Önümüzdeki günlerde sizi bilgiyle buluştuğumuz gençlerle çok daha farklı bir ortamda ziyaret edeceğiz.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık efendim, sağ olun.
Çok teşekkür.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız? Kitap fuarını nasıl buldunuz?
Kitap fuarı çok kalabalık. Sanıyorum pandeminin vermiş olduğu evde kalma, fuarları gezememe, kitapları sadece böyle internetten sipariş verme gibi sıkıntılar böyle bitverince şu anda herkes burada. Çocukların coşkusundan da anlayabiliyorsunuz zaten bunu. Çok heyecanlılar, çok neşeliler, çok mutlu görünüyorlar. Bizim için de tabii onlarla bir araya gelmek, epey uzun zaman sonra tekrar bir araya gelebilmek büyük keyif.
Evet, yazma sürecine nasıl başladık? Bu serüven nasıl başladı?
Ben edebiyat mezunuyum. Okumak istediğim bölüm de edebiyattı. Dolayısıyla benim için hani ilk çocukluğumdan beri hayal ettiğim, zaten yazıyor olduğum ve bunu geliştirmek için uğraştığım bir hayat yolculuğuydu. Böyle başladım.
Peki fuarlar çok önemlidir. Okuyucuyla yazarı birbirine buluşturan, siz ne demek istersiniz bu konuda?
Gün geçtikçe daha da ilerliyor aslında ve ben de yıllar içerisinde görüyorum ki ilgileri de katlanarak artıyor. Özellikle çocukların ilgisi katlanarak artıyor. Geliyorlar, yazarlarla tanışma imkanları oluyor. Bir kitabın yolculuğuna eşlik etmiş oluyorlar. Onlar için çok değerli. İnsanların özellikle hani dışarıda bir şey yapmak için ayırdıkları bir zaman dilimini kitap fuarında geçiriyor olmaları çok anlamlı ve değerli buluyorum.
Çok güzel. Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Kitap fuarını nasıl buldun?
Gerçekten Kepez Belediye'mizin eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Değil mi? Aynen öyle.
Evet.
Kitap okumayı sever misin?
Fazla sevmem ama gerçek hayat kitapları olduğunda çok seviyorum.
Gerçek karakterler olunca, yaşanmış bir öykü olunca çok seviyorsun.
Evet.
Burada kitap bulabilecek misin sence?
Çok fazla seçenek var ve çok güzel.
Değil mi?
Yani bulamıyorum.
<laughs> Kitap okumayı sevmeyen bile bence burada çok güzel şeyler bulabilir. Böyle ilgisini çekebilecek şeyler.
Evet, gerçekten 5.
Değil mi?
Kepez Kitap Fuarı'na gelmelerini isterim. 4.'yü kaçırdılarsa.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Umarım 5. Kepez Kitap Fuarı'nda okumayı daha çok seversin.
İnşallah.
Hoş geldiniz Beyza Hanım.
Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl buldunuz kitap fuarını?
Kitap fuarına ilk gelişim değil aslında, üçüncü gelişim ve her sene kendilerini geliştirdiklerini görmek çok çok güzel bir duygu. Bu sene de mükemmel ilerliyor her şey. Her şey için teşekkür ederim.
Evet, kitap yazmaya nasıl başladık? Bu serüven nasıl başladı?
Kitap yazmaya ben çok küçük yaşlarda başladım. Aslında bakarsanız yazı yazmayı öğrendiğim anda sürekli hikayeler ve tiyatro oyunları yazmaya çalışarak başladım. Daha sonra internette yayınlamaya başladım. Forumlarda, sosyal medya uygulamalarında derken bugüne kadar geldi, öyle söyleyebilirim.
Kitaplarınızdan da bahsedin lütfen.
Şu anda 14. kitabım edisyon aşamasında. Evet, her sene 2 tane olmak üzere düzenli olarak neredeyse 7 yıldır kitaplarım raflarda yerini alıyor. Çok aslında bakarsanız farklı türlerde yazıyorum. Bazen gerilim, bazen romantik ağırlıklı, bazen komedi romantik tarzında yazmayı tercih ediyorum. Aslına bakarsanız her şeyi denemek istiyorum yazarken.
Peki bu fuarların okuyucularla yazarı birleştirme anları çok değerli oluyor. Bunun hakkında ne söyleyeceksiniz?
Kesinlikle öyle. Bu arada buraya benim 3. gelişim ve çoğu okurumun da benim için 3. gelişleri. Bu yüzden aslına bakarsanız arkadaşlarımla 3. kere görüşüyormuş ve özlem gideriyormuşum gibi. Ve aynı zamanda ilk defa tanıştıklarımla da hiç yabancılık çekmeden sanki yıllardır arkadaşmışız gibi birbirimize sarılıyoruz. Çünkü onlar benim satırlarımı okuyorlar. Ben onlar için yazıyorum.
Birbirimizi çok iyi tanıyoruz aslında.
Birbirinizi besliyorsunuz aslında, değil mi? Peki bu kitap fuarını bizlerle buluşturanlar için neler söylemek istersiniz?
Kesinlikle çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi üçüncü kez geliyorum. Her sene giderek kendilerini geliştirdiklerini, her sene her şeyin daha iyi olduğunu görebiliyorum. Umarım hep böyle devam eder. Çok teşekkür ediyorum kendilerine.
Katkılarınızdan dolayı teşekkür ederim.
Ben de size çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kitap fuarını nasıl buldunuz?
Yani keşke her ay olsa, keşke böyle faaliyetler hep olsa, her hafta.
Kitaplarımız nasıl?
Süper, çok iyi.
Hangi tür kitapları seversiniz efendim?
Genelde roman okuyorum. Ha, mesela Ayşe Kulin, Sinan Akyüz, bunun gibi.
Gerçek dünyadan alıp götürüyor bazen, değil mi? Sorunları, dertleri unutturuyor.
Aynen öyle.
Kitap fuarı hakkında neler söylemek istersiniz? Bizleri bu kitap fuarıyla buluşturanlara neler söylemek istersiniz?
Bir kere önce belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi keşke bütün faaliyetler böyle olsa. Çocuklarımız için en azından yararlı şeyler diye düşünüyorum.
Siz okudukça çocuğunuz da bence görerek okuma alışkanlığı edinecek.
Aynen öyle. Çok çok sağ olun, teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Hoş geldiniz.
Yine çok ünlü bir yazarımız
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasıl buldunuz kitap fuarını?
bizlerle birlikte olacak. O yüzden söyleşiye katılacak olanlar kalabilir.
Gerçekten çok güzeldi. İnanın ben de bu kadar güzel bir ilgiyi ve bu kadar kalabalığı beklemiyordum.
Ama kitap imzalarını dışarıda yapıyoruz.
Çok Antalyalılar her zamanki gibi duyarlılıklarını gösterdiler. Burada olduğum için çok şanslıyım, çok mutluyum. Ya bir enerji zaten dün beni ısrarla buraya çekti. Benim gelme koşullarım gerçekten de benim önümdeki, altımdaki tüm uçaklar iptal oldu. Ve sadece Antalya uçağı kalktı. Hatta benden önceki, bir saat önceki falan Antalya'da iptal oldu. Ben onları çok seviyorum. Onlar beni seviyor. Birbirimizi çektik. İyi ki var diyorum Antalya'ya. Binlerce kez teşekkür ediyorum.
Çok yoğun bir kalabalık vardı.
Güzel.
Fotoğraf çekimi, kitap imzası fuaye alanında olacak değerli
Okuyucularınızla burada buluştunuz. Kitap fuarlarının önemi nedir sizin için?
Çok önemli. Hiç kitap mesela biraz önce arkadaş da konuştu.
misafirlerimiz. Birazdan Şermin Yaşar bizlerle birlikte olacak.
Hiç kitap okumayı insan bilmeyen ya da sevmeyen, kitapları tanımayan veya ön yargılı olan kişiler bile birbirinden etkileşebiliyorlar.
Şermin Yaşar, anneler burada. Süper.
O yüzden çok önemli. Yani kitap fuarları keşke daha sık, daha fazla olsa. Dokunmak çok farklı. Kitaplara dokunarak birbirimizin aslında ruhuna dokunuyoruz. Birbirimizi hissediyoruz. Yani insan aç susuz bile belli bir süre yaşar ama kitaplarla ruhumuzu beslemeden bencilleşiyor veya samimiyetsizleşiyoruz. O yüzden kitap fuarları lütfen daha çok olsun. Çok önemli.
Çok teşekkür.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar. Nasıl buldunuz kitap fuarını?
Çok güzel, çok eğlenceli. Teşekkür ederim.
Birçok okuyucunuzla bir aradasınız şu anda. İmza gününüz var.
Hı hı. Evet, gayet mutluyum. Onlarla birlikte olmayı çok seviyorum.
Bu kitap yazma serüveni nasıl başladı?
Sanırım 10 yaşında yazmaya başladım ben. Sonrasında kendi çapımda yazarken yavaş yavaş basıldı yani. Hiçbir zaman yazar olmak istemedim ama hayal dünyam her zaman çok genişti.
Ne türde eserler veriyorsunuz okuyucunuza?
Genelde dram, romantizm ve aksiyon üzerine.
Bayağı da tutuluyor.
Evet, seviliyor. O kadar kalın olmasına rağmen okunuyor.
Okuyucularınızın ortak özelliği nedir sizce?
Hissetmeleri, yürekten hissediyorlar karakterleri. En önemlisi de bu zaten yani. Kalpten hissettikleri için bu kadar seviyorlar.
Evet, kitap fuarının peki okuyucuyla yazar için önemi nedir? Sizin için önemi nedir? Bu kadar okuyucunuzla bir araya geliyorsunuz.
Yani yüz yüze gelince onların hissettikleri, mesela birisi geliyor çocukluğumu kurtardın diyor, birisi geliyor beni mutlu ettin diyor, birisi geliyor sana sığınıyorum diyor. Bunlar çok önemli şeyler. Yani mesajla ya da okuduğum zamankiyle göz göze bakıldığı zamanki his birbirinden çok farklı olabiliyor.
Peki burayı düzenleyenler, size okuyucunuzla birleştirenler, belediye başkanı hakkında neler söylemek istiyorsunuz?
Teşekkür ediyorum buraya getirdiği için ve bu şekilde okullarımla buluşma sağladığı için. İyi ki varsınız.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Fuarı nasıl buldun?
Fuar çok güzel ama fazla kalabalık. Evet.
Yoğun bilgi var aslında.
Çok yoğun bilgi var.
Evet. Sen neden bugün buraya geldin kitap haricinde?
Gezmek için geldim. Arkadaşlarla şey yapmak için geldim. Kitap imzalamak için geldim.
Evet, hangi yazarı bekliyoruz?
Aslı Arslan, Beyza Alkoç, Ekin Koç, <laughs> Koray Yersüren.
Oo, hepsi de burada.
Evet, şu an Aslı Arslan'ın sırasındayız.
Hangi tür kitap yazar Aslı Hanım?
Genç kurgu. Hı hı.
Genç kurgu. Çok heyecan verici kitaplar mı? Bu kadar uzun kuyruk oluşturmuş çünkü insan.
Evet, çok heyecan verici kitaplar böyle her gıdımda şaşırabilirsiniz böyle. Her şey olabilir yani. Her an her şey olabilir.
Genelde macera kitaplarını mı seversin?
Genelde genç kurgu severim. Hı hı.
Bu yeni bir tür mü bilmiyorum.
Yeni bir tür, evet. Genelde gençlere hitap eden bir tür.
Okuma alışkanlığını nasıl kazandın?
Okuma alışkanlığını ben Beyza Alkoç'un Karantina kitabıyla tanıştım. Eylül var arkadaşım. Ondan onda görmüştüm. Sonra ben normalde asla kitap okumazdım. Sonra karantinayı ben de aldım. Çok sevdim ve sonra şu an kitaplığım kitaplarla dolu.
Çok güzel, ne kadar güzel sana bir etkisi olmuş.
Yazarlarla buluşmak, tanışmak çok güzel bir şey. Zaten bizim her okuyucunun hayalidir bu. Bu yüzden belediyeye çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasıl buldunuz kitap fuarını?
Çok kalabalık, çok yoğun ve Antalya'yı bu yüzden çok seviyorum. Yani genelde okur kitlesi çok fazla ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Bizim için çok güzel bir şey.
Evet. Kitap yazma sürecine ne zaman başladık? Nasıl?
Benim 2015'te oldu.
Çok bir anda gelişen bir şey. Hani olayın buralara kadar geleceğini düşünmemiştim ama şimdi buradayız.
Ne kadar güzel.
<laughs>
Peki okuyucularınızın sizin için hani tüm okuyucularınızın tek bir duygusunu anlatabilir misiniz bana? Neden sizi okuyorlar sizce?
Biraz bence heyecan. Çünkü ben yazarken çok heyecanlanarak yazıyordum. Hani o duygunun etkisiyle yazdım. Okurlar da onu yaşayarak, yaşadıklarını söylüyorlar, heyecanlandıklarını söylüyorlar. Kesinlikle heyecan diyorum yani.
Evet. Peki okuyucuyla yazarı buluşturan kitap fuarları çok önemli. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya kesinlikle çok önemli. Hatta bizim yani ben yazar olduğumda ilk söylediğim şey kitap fuarlarının olmasının şey, çünkü bir araya geliyorsun, okurun daha çok duygularını daha çok öğreniyorsun. Hani yazmayla, mesajlaşmayla olmuyor. O yüzden kesinlikle fuarlar iyi ki var. Yani imzalar iyi ki var diyorum.
Bu organizasyonu düzenleyenler için neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ediyoruz bizi okuyucularla buluşturdukları için ve organizasyon da çok güzel. Bizimle ilgileniyorlar. Çok teşekkür ediyorum.
Seneye tekrar burada mıyız?
Evet, <laughs> inşallah.
Teşekkürler.
Çok rica ederim. Hoşça kalın.
Hoş geldiniz Mücahit.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanlığı'nın yanında diğer kimliğiniz de yazarlık aslında. Kitap fuarını nasıl buldunuz?
Kitap fuarını çok yoğun buldum. Gençlerimizin kitaba olan ilgisi malum zaten. Eskiden Türkiye okumuyor derlerdi ya. Bunun ne kadar yanlış olduğu Allah'a şükür bugünlerde ortaya çıktı. Ben hangi kitap fuarına gitmiş olsam tıklım tıklım ama Kepez Kitap Fuarı gerçekten bir başka. Hani buraya gelirken pek çok insan kalabalıktan zorlanarak geldiğini söyledi. Bu da çok harika bir şey.
Evet, bir imzanız da olacak aslında okuyucularınızla. Şüphesiz ki yazarla okuyucuyu birleştiren fuarlar çok güzel. Bu fuarları bizlerle buluşturanlar için neler söylemek istersiniz?
Evet, şimdi bu özellikle pandemide biz hem birbirimize hasret kaldık hem de kitapla hemhal olma, tanışma imkanı buldu pek çoğumuz. Şimdi burada hem insanlar yazarlarla buluşuyor, okurlar birbiriyle buluşuyor. Burada bir kitap merkezli bir sosyalleşme var. Bu aynı zamanda bereketli bir şeyde. Şimdi ifadelerini okuduğunuz insanlara o ifadeleri soruyorsunuz. Hani burada ne demek istediğini açmasını mesela bekliyorsunuz. Bu hem okuyucu için büyük bir imkan hem de yazarlar için büyük bir geri dönüş imkanı sağlıyor.
Katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Evet, ben teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını diliyorum Kepez Kitap Fuarı olarak.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kıymetli yazarım, öncelikle kendinizi tanıtabilir misiniz?
İsmim Uğur Tuna. 5 tane kitabım var. Yine imza günü için Kepezli kitap severlerle buluştuk.
Kitap serüvenine nasıl başladınız peki?
Erken yaşlarda başladım. Yani 14-15 yaşında küçük hikayeler yazarak başlamıştım. 25 yaşında kitaplaştırdım. İlk kitabım da bayağı beğenildi. 55 bin okuyucuya ulaştı. Ve devamı geldi.
Evet, ne anlatıyor kitapta?
Bu ikisi kardeş üç çocuğun hikayesi kardeşim için kitabı. Çağdaş drama yazıyorum. Gerçek yaşanmış hikayeler. Bu da yine genç bir kızın hayat hikayesini anlatıyor. Okuyucu tarafından bayağı sevildi, beğenildi. En son yapılan 2019'daki Kepez Kitap Fuarı'nda da en çok imza yapan yazar olmuştum. 2600 kitap imzaladık sadece kardeşim içinden. Bu yıl da yine güzel bir etkinlikle kitap severleri Kepez Belediyesi buluşturdu. Dahil olmak istedik ve güzel geçiyor.
Çok güzel. Peki heyecan oluyor mu? Ya, yani okuyucularınızla bir araya geliyorsunuz. Fuarlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu fuar hakkında da aynı şekilde.
Fuarlar okuyucular ve yazarları bir araya getiren, şehrin sosyal kültürüne katkı sağlayan etkinliklerin en başında gelen aslında etkinlikler. Türkiye'de 81 ilde yapılan irili ufaklı bir sürü fuara katılma şansımız oluyor ama en heyecanlandıran fuar bizi her zaman Kepez Kitap Fuarı'dır. Çok üzülmüştük pandemiden dolayı ertelendiği için. Ve okuyucuların gözlerinde de hani bir beklenti olduğu çok belli. Kucaklaştık diyelim kelimenin tam anlamıyla. Umarım yine bu pandemi şartları etkilemez ve her yıl devamı olur.
Katkılarınızdan dolayı teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet efendim, bir fuar günlüğü programının daha sonuna geldik. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.